Eğitim Bir-Sen elli üçüncü Başkanlar Kurulu buluşması kapsamında Eğitim Bir-Sen Hatay bir Nolu Şube Başkanı İsmail Bayrakdar ve Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe başkanları katılım gösterdi. Antalya'da gerçekleşen buluşmaya Eğitim Memur Sen ve Eğitim Bir-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın da katıldı. Buluşmanın ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan Eğitim Bir-Sen Hatay bir Nolu Şube Başkanı İsmail Bayrakdar toplantının sonuç bildirgesini paylaştı. Bayrakdar paylaşımında reel ücretlerdeki erime göz önüne alınarak kamu görevlilerinin maaşlarında iyileştirilme ve diğer mali haklarındaki kayıpların kamu işvereni eliyle telafi edilmesine yönelik adımlar atılması gerektiğini söyledi. Bayrakdar, liyakat ve ehliyet ilkesinin tesis edilmesinin önemine dikkat çekerken şu ifadeleri kullandı. Kadrolu sözleşmeli ücretli karmaşasına son verilmesi, istihdamda güçlük çekilen yerlerde teşvik sisteminin hayata geçirilmesi gerekiyor. Okullara bütçe verilerek okul veli işbirliğini zedeleyen, yönetici ve öğretmenle veliyi karşı karşıya getiren bütçe sorunu çözüme kavuşturulmalı. Baskıcı, antidemokratik ve bin dokuz yüz seksen iki model kılık ve kıyafet yönetmeliğinden ülkede memur da kurtarılmalı, dedi. Bayrakdar yazısının devamında, öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğindeki aksaklıklar giderilmeli, yönetici atama yönetmeliği değiştirilerek sorunlar bitirilmeli. Eğitimde fırsat eşitliği başlığı altında Milli Eğitim Şurası'nın yedi yıl aradan sonra yeniden toplanması yerinde bir karar olmuştur. Bugüne kadar alınan şura kararlarının kalıcı politikalara dönüşmemiş olması çok büyük bir eksikliktir. yirminci Milli Eğitim Şurası'ndan milletimizin ve eğitim camiasının beklentisi kalıcı politikaların üretilmesi ve hayata geçirilmesidir. Öğretmenlerimizin özlük haklarını koruyup geliştirecek, çalışma şartlarını iyileştirecek, öğretmenliği kariyer mesleğine dönüştürecek, güncel sorunlarına çözüm üretecek içerikte bir öğretmenlik meslek kanunu artık Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmelidir çağrısında bulundu.